Al anahtarı moruk.
Tekin oğlum, al anahtarı al.
Abi yalnız ücreti peşin alıyoruz, 100 lira.
Ne 100 lirası lan? Ya evladım ben para para istemiyorum. Çekin gidin.
Ha? Eyvallah. Şimdi ne oldu dede? Hadi gidelim.
Kansızlar.
Dur, zaten başımız belada. Dayıcım kolay gelsin.
Hoş geldiniz evladım.
Abi ücret 100 lira.
Al canım anahtarı.
Dayı bu da ücret.
Al dayım, bu da o kansızların ücreti.
Hadi kolay gelsin amca.
Al gene de bak insanlık ölmemiş şey.
Ne yaptın dede? Oğlum anahtarı getir.
Benim de babaya benziyor ha. Dayı.
Sizin para ödendi.
Kim ödedi bizim parayı?
Sizden sonra gelen abiler ödedi ücretinizi.
Kim ödedi dedin?
Abi ben bir şey yapmadım. Abi bunlar ödedi paranızı.
Siz kimsiniz lan bizim paramızı ödüyorsunuz?
Paraları çoksa biraz da bize versinler.
Canım anahtarı getirir misin?
Cebimdeydi zaten abi, buyur.
Abi hadi gidelim. Hadi.
Şşş, hop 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 nereye?
Duymadın mı adamları? Para diyorlar.
Bir kelime daha ederlerse beni tutmayın.
Beni zaten kimse tutamaz.
Artık tutmak gibi bir niyetim kalmadı.
Yapmayın, burası ekmek kapımız yavrum.
Lan oğlum karı gibi ne aranızda konuşuyorsunuz?
Gözlüğümü ver.